Sevgili oğlaklar, sizi de evlendirmeyi düşünüyorum. 2015'in başından itibaren demiştik ki 2 yıldan beri zorlandığınız ilişki konuları çözüme ulaşıyor. Umarım kalpleriniz dolmuştur. Çoğu oğlanın etrafında ve hayatında artık birileri var ve hayatında önemli kararlar almak üzere. 20'li yaşlarda, özellikle 25 yaş üstü oğlaklarda özellikle evlilik kararları, evlenme, hayatına birisini alma, hayatına yön vermek, uzun vadede yön vermek adına çok güzel bir dönem içerisindesiniz ve bunları yaşayacaksınız. 25 yaş altı oğlaklar eğitimle, kariyerle ilgili çok güzel bir dönemdesiniz. Mutlaka ve mutlaka bunu yapmanızı istiyorum. Çok nadirdir böyle yaşları bölerek ve bu şekilde anlattığımız ama oğlaklar 25 yaş altı oğlaklarda inanılmaz derecede sürprizler var. Yani eğer bir oğlaksan, yurt dışına çıkmak istiyorsan, eğer orada kariyer yapmak ve yüksek lisansını yapmak için hayal kurduysan ve bunun asla ulaşamayacağını düşünüyorsan, bu dönemlerde öyle insanlarla karşılaşırsın ki hayat seni alır bir yerden bir hafta içerisinde bir yere taşır ve hiç çok istediğin yüksek lisansını çok istediğin bir ülkede yapabilirsin sevgili oğlak. O dönemler 25 yaşına kadar olan oğlaklarda bu şekilde olacak. Okul değiştirebilirsin başlamış olmana rağmen, bölüm değiştirebilirsin. Bulunduğun şirkette erken zamanda yüksek bir kariyer yapabilirsin sevgili oğlak. Bunun enerjisi sende çok yoğun ve bu hafta başlıyor. Eğer 25 yaş üstüysen, hayatınla ilgili hep kariyer yapacağım, ben 30 yaşına 35 yaşına kadar evlenmeyi düşünmüyorum diyen büyük konuşan oğlaklar varsa bu dönemlerde de sizin kalbinizi çalan birileri olacak. Hiç ummadığınız anda kendinizi nikah masasında bulabilirsiniz ya da gönülen artık beynen ben bu kişiyle evleneceğim ama şu tarihte evleneceğim diye tarihte alabilirsiniz sevgili oğlaklar. Bu dönem biraz ilişkiler anlamında çok güzel olacak bazı oğlaklar için ama bazı oğlaklar için kariyerle ilgili çok güzel sürprizler söz konusu olacak. Oğlak aileleri çocuklarıyla ilgili haberler bekleyen heyecanlı bir şekilde sınav, kurs, eğitimle alakalı bekledikleri haberler varsa oğlak çocukları olanlar hiç üzülmeyin. Bu yıl içerisinde ve önümüzdeki yıl oğlaklarda başarı grafiği çok yüksek olacak. O yüzden onların eğitimiyle alakalı sakın endişelenmeyin diyoruz. Biliyorum ki siz anneler mutlaka çocuklarınızın burçlarını da dinliyorsunuz. Bu da size ferahlatıcı bir haber olsun. Baktığımızda güzel bir hafta. Maddi anlamda çok yorulmayacaksınız. Zaten siz kesenizi düzenleyebilen kişilersiniz. O yüzden ama artı gelecek paralar var. Bunlar için de yatırım düşünebilirsiniz bu hafta.